Evet arkadaşlar, yeşil perimiz. Kardeşim, bu nereden gelmişti?
Kıbrıs'tan.
Kıbrıs'tan özel olarak benim için geldi. %89 alkol. Bu da yeşil, yeşil peri var burada. Bu içtikten sonra geliyor beyler. Neyse. Şekerimiz burada. Kan hızlı karışsın diye. Burada bunu da kaynatıyoruz. Yeşil perimizle karıştırıyoruz bunu. Ebemizin, neyse, YouTube hakları için küfür etmiyorum. Şimdi bunu içeceğim arkadaşlar. İçtikten sonra buradaki yeşil periyi göreceğiz. Bunu böyle içmenizi tavsiye ederim. Öbür türlü kanınıza karışmıyor çünkü. Rakı nasıl sizi çabuk sarhoş ediyor arkadaşlar? Şekerli olduğu için. Evet. Bu Of. Tam bu kadar çekme amına koyayım. Ah, gitmiyor amına koyayım.